Yaşamalısın. Gülmezsen, ağlamazsan, biz bu hayattan ders alamayız. Gülmezsek, ağlamazsak, biz bu hayattan ders alamayız. Merhaba dostlar. İnşallah yüzümüz hep gülsün diyeceğim ama şarkıda da belirttiğim gibi gülmekle ağlamak arasında bu dünya. Nasıl gülebiliriz ki? Orası imtihan. Gene bir öz söze başlayalım. Zenginin dostunu, düşmanını ayırt etmesi çok zordur. Gene bir öz söz. Evet. Fakirler bilir de zenginler bilemezler. Çok zor. Yaklaşanlar sana dosttan mı yaklaşıyorlar, düşman olarak mı yaklaşıyorlar? Yalaka yulaka menfaattan mı yaklaşıyorlar sevgileri, yoksa dost olarak mı yaklaşıyorlar? Zor. Ama fakir belli. Onun ancak dostları gelir. Çünkü bir menfaati yok. İşte böyle. Güzelin ve zenginin de düşmanı çok olur derler. Kıskanırlar. Ama bizim de tabii kriterlerimiz olması lazım. Varlıklı insanların, zengin insanların kimin bizi sevip sevmediğini çok kolay çözersin kriterlerin varsa. Nedir kriterler? Selam olsun Toros Dağları'na. Çok güzeldir yani. Toros Dağları şeyde başlar, İzmir'den ta doğuya kadar gider. Sıra dağlardır. Çok ulu dağlardır. Çok Türkmen vardır. Yörükler vardır.
Temiz hava, bol gıda. Özgürdür bunlar. Çobandır. Ama bunlar kendilerinin çobanları. Bunun tadını alan insanlar gelip çalışmazlar. Ne patron olmak isterler, ne işçi olmak isterler. Onlar orada hürriyet olarak göremiyorlar. Çünkü sıkışacaksın ofislere, fabrikalara, belirli bir yerlere geleceksin. O dağın havası, güneşi, toprağı, taşı, doğal yiyecekleri, hayvanların kokusu. O keçiden her türlü yiyecek çıkar. Tırnaklarını pişirip yiyorlar ya, tırnaklarını. O tırnak şey var, onun tırnak değil ki, tırnak yemiyor. Onun e, bacağındaki tırnağın altında etleri yeniyor ya. İşkembesi zaten biliniyor onun. Kılı, derisi, her şey. Mübarek bir hayvan. İşte bunu bilen insanlar tabii Toroslar'da çobanlık yapıyor. Nispeten şimdi azaldı ama gene var yani. İşte geçen haftalarda bir film çektik gene Toroslar'da. Bunların hayatını gördüm yani. Çobanların, yörüklerin gayet özgürce yaşayıp gidiyorlar. Tabii bu dönem böyle nostalji olarak kalır. Ama şimdiki dönemde tabii milyonlarca, milyarlarca insan neyle besleyebilirsin? Teknolojiyle. Değilse aç kalır. Herkes çobanlık yapmaya kalksa orman bulamayız zaten. Yani bunun da bu medeni dünyanın, modern dünyanın keyfini de güzelliğini de bilmek lazım. Bizde de bir disiplin var. Yatağımız, yorganımız belli. Efendime söyleyeyim. Yiyeceklerimiz belli. Çalışıyoruz. Orada öyle değil. Orada dağlarda çobanlık veya yörük olmak. Haydi banyo yap bakalım. Çadırın bir kenarında, kışında, soğuğunda değil. Ya ekmek yap bakalım. Ekmek bul. Ya diğer özel ihtiyaçlarını gider bakalım nasıl olacak. Zor tabii ki. Böyle baktığın zaman modern dünyadaki evde yaşayan insanlar, şehirde yaşayan insanlar üç gün duramazlar. Evet. Neyse burada bir şey olarak anlatıyorum. Tefekkür gibi yani dağlar, taşlar, ormanlar, şehirler. Yaşayabilen her tarafta bir güzellik vardır.
Yeter ki o güzelliğe bilmek, bilmek, sabretmek, sabretmek. Dostu düşmanı bilmek. Bu insan benim iyiliğime mi çalışıyor? İyilik mi söylüyor? Yoksa bana zararlı şeyler mi anlatıyor? Böyle böyle. <laughs> Bu ne demek ya? Saygı nerede? Sen de öyle bir ilim olur da belki ilme hürmeten öyle ellerini şey yaparlar. O varlar öyle olmaz. Evet. Zenginlerin işi de zor. Dostu düşmanı ayırt edemiyorlar. Bir de bakıyorsun ki bir şey de ortada kalmış. Dost bildiklerim değilmiş. Sanatçılar da böyle. Çok meşhur oldukları zaman sevenleri çok olur. Yaşlanacak, ya der biz bunu mu sevdik falan. Kadın ve erkek neyse sanatçıya. Hatta çoğu da hüsranda kalır, bunalımda kalır. Maalesef sanatçıların durumu bu. Çünkü çok ego pompalandı. Doğruyu ayrı edemedi. Ben ilah gibi, bazıları da ilah gibi görürler kendini. Ya ben işte kutsal bir adam, ilahım bak, milyonlar seviyor. Her yerde biz varız falan. Sen sonuna bak ne olacaksın. O kadar beslersen egonu, kibrini, o kadar da patlarsın yerin dibine, acı çekersin. Adalet böyle zaten. Tevazu, tevazu. Allah bize dostumuzu, düşmanımızı bilme nasip etsin. En büyük, tabii insanın dışında olan düşman, ezeli düşman şeytan. Hep o sağdan da gelir, soldan da gelir fısıltı. Esas onu bileceksin. Sonra ikinci başka düşman, nefsini bileceksin. Egonu bileceksin. Zaten bunun hayatın tadı. Bunları bilirsen tatlanır. Egoyu bilmek. Şeytanı bilmek, bilmeye çalışmak nereden geliyor? Bu andan sonra keyfine bak sen. Keyif alırsın. Sürekli mi? Çünkü düşmanlar da durmuyorlar. Tetikte bekliyorlar. Nereden bir hata yapacak da, nereden bir şey olacak da. İşte böyle dost düşman, insi, cinsi, nefsi, egosu hepsi insanoğluna musallat olmuş. Aklıyla bunları ayırt etmek için kalbiyle, vicdanıyla mücadele ediyor işte. Hoşça kalın.